Ekranda da görüyorsunuz Ulusal Kanal İran temsilcimiz Gürkan Demir. Bir yürüyüş, bir protesto var. Filistin'e destek var. Bugün Kudüs'e de Müslümanlara da bir çağrı yapmıştı Hamas tarafı ve son durumu İran'da bu protestolar, yürüyüşle ilgili desteği bize Gürkan Demir aktaracak. Gürkan Demir, hoş geldin ve hemen sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Yeşim Er Yılmaz. Aslında Aksa Tufanı operasyonuna İranlılar ilk günden itibaren desteklerini ilan etmişlerdi. Hatta operasyonun yapıldığı ilk günün akşamında da Tahran'daki Filistin Meydanı'nda buluşarak orada İsrail ve Amerika aleyhine sloganlar atılmıştı. Bugün ise daha kitlesel, daha kalabalık, daha yoğun bir destek yürüyüşü ve mitingi var. Sabah saat 10.30 itibariyle iki buluşma noktasından İran Tahran Üniversitesi'ne yürüyüş düzenlendi. Azadi Meydanı'ndan başladılar ve aynı zamanda Firdevsi Meydanı'ndan başlandı. İki ayrı noktadan başlayan yürüyüş Tahran Üniversitesi'nde tamamlandı. Bu Tahran Üniversitesi aynı zamanda Cuma namazını kılındığı nokta. Bu Cuma namazında da öncesinde ve sonrasında da Filistin'e destek sloganları atıldı. İranlılar burada Filistin bayrağı taşıyorlar, Lübnan Hizbullah bayrağı taşıyorlar, İran bayrağı taşıyorlar. Amerika ve İsrail aleyhine dövizlerin yazıların olduğu dövizler de benzer şekilde taşınıyor. Bazı karikatürler var. İşte sol tarafımız, az önce arkamızdaki yer Tahran Üniversitesi. Burada cuma namazı kılındı. Şu anda cuma namazından İranlılar çıkıyorlar. Buradan da yürüyüşlerine devam ediyorlar. Sağ tarafında bazı güzel görüntüler de var. Mesela hem burada asker selam veren, asker kıyafeti giymiş bir İranlı var. Elinde Filistin bayrağı var. Az önce de Lübnan bayrağı da vardı, İran bayrağı da vardı elinde. Bu şekilde İranlılar Filistin'de başlayan Aksa Tufanı operasyonuna destek veriyorlar. Burada çok sayıda insanla görüşme imkanımız da oldu. Birkaç röportaj da yaptık. O röportajlardan da notları aktaralım. O röportajlarda Filistin halkına desteklerini yineleyerek Aksa Tufanı operasyonunun başarıya ulaşmasını ümit ettiklerini söylediler ve Filistin halkına tam destek verdiklerini de vurguladılar. Bu şekilde İran'da geniş kitlesel katılımın eşliğinde İsrail ve ABD aleyhine, Aksa Tufanı lehine yürüyüş ve miting düzenleniyor. Söylediğimiz gibi sabah saat 10.30 itibariyle başladı. Cuma namazıyla da sonlandı. Cuma namazını kılan İranlılar Cuma namazının kılındığı noktadan da dışarıya doğru çıkıyorlar. Yürüyüşlerine bir noktada da bir anlamda da aslında devam edecekler. İşte burada bir çocuk var. Merkberk İsrail, Merkberk Amerika sloganları atıyor. Yani İsrail'e ölüm, Amerika'ya ölüm anlamına geliyor. Merkberk sloganları ve Merkberg Amerika sloganları. Yani burada aslında Filistin davası konusunda İranlılar en başından beri büyük destek veriyorlardı. O desteklerini bugün yaptıkları bu yürüyüşle, bu mitingle, bu cuma namazıyla bir kez daha vurgulamış oldular. İşte asker kıyafeti giyen İranlıya da İranlıların bir anlamda yoğun bir ilgisi var. Çünkü ortaya hakikaten güzel görüntüler çıkıyor. Mesela burada bir poster var. O posterden de bahsetmek istiyorum. Posterin üzerinde Netanyahu var. Netanyahu'nun hemen arkasında kaçışan İsrailler var. Daha doğrusu Filistinliler Netanyahu'yu kovalıyor. Aynı zamanda İran İslam Devrimi lideri Ayetullah Seyyid Ali Hamenei var. İran İslam Devrimi, İran İslam Cumhuriyeti kurucusu Ayetullah Hümeyni de yine poster üzerinde yer alıyor. Bu şekilde posterlerle, pankartlarla, dövizlerle İranlılar sloganları, İranlılar Filistin'deki Aksa Tufanı operasyonuna destek veriyorlar. Biz buranın nabzını tutmaya devam edeceğiz. İran'ın başkenti Tahran'dan sözü tekrar İstanbul stüdyomuza bırakıyoruz.
Demir, ayrılmadan konuşma şansımız var mı? Bize tercüme edebilir misin? Ne söylüyorlar?
Var, ben duyuyorum şu an.
Lütfen.
Duyuyorum.
Lütfen. Bir soralım.
Şu an duyuyorum sizi.
Lütfen konuşursan bize tercüme edersen seviniriz.
Ağa sen...
برادریم پشت و پناه رهبری.
Selam, hastane başı.
می‌کنه.
Elan Peştezinde estim. Şebeke Ulusal Türkiye.
ترکی دانشجو.
Türkiye, Türker mizeri. Türkiye, بفرمایید. Neden buraya geldiniz?
من geldim ki آمریکا محکوم olsun, İsrail محکوم olsun ve Filistin مظلومه حمایت olsun. Ve مقام معظم رهبری buyurdu ki bu termim دیگه زادی yok başa maqayısın که انشالله اسرائیل آخر گیرلرده و رزمندگان فلسطین انشالله پیروز الله و امام نماز جماعت انشالله تمام کل مسلمان له قدس اخره انشالله به امید خدا.
Siz İran, Tahranlı mısınız?
ایران بله.
Nerelisiniz?
من خراسان شمالی بجنوردنم.
Kuzeyden geldiniz.
ترکیه هم راهنمایی چون فقط ترک ایران ترکیه
Aslen Türk, İran Türk. Desteğinizi bu şekilde hem cuma namazı hem yürüyüş hem mitingle ifade ettiniz.
میمدم
İsrail Aksa Tufanı operasyonuna desteğinizi burada sloganlarla Merkberg Amerika, Merkberg İsrail diyorsunuz. Neden?
به خاطر اینکه مرگ بر آمریکا و مرگ بر اسرائیل باعث شده انشالله برای نابود رسونن و صفحه روزگاردن حذف رسونن. امام بویرده اگر هر مسلمان bir سطل سوپ تکسن اسرائیل سیلرتر. مقام معظم رهبری بویرده مسئله اول ملت جهان مسئله فلسطینه و با توجه تمام جهان که حمایت سلام فلسطینن که انشالله شاهد پیروزی با عزیز اوله.
Evet, Yeşim Er Yılmaz önce Türkçe konuştu. Ardından da Farsça Pardon, özür dilerim, Farsça devam etti konuşmasına. İran Türk'ü aslında buraya gerek desteklerini ifade ediyor. İsrail'in ve Amerika'nın yenileceğinden bahsetti, onu vurguladı. Aynı zamanda neden Merkberk İsrail, neden Merkberk Amerika, yani Amerika'ya ölüm, İsrail ölüm sloganı attıklarını sorduk. Orada da Amerika ve İsrail'in sonunun geleceğini ve İslam dünyasının, Müslümanların bu kapsamda Filistin davasına destek vermesi gerektiğini vurgulayarak bu süreci başarıya ulaştırmak, zafere ulaştırmak için birlik olunması gerektiğini ifade etti, vurguladı. Başka konuşmak isteyenler de var. Türkçe bilen vardı yine.
Lütfen. Zamanımız var lütfen.
Siz de biliyorsunuz. İşte görüyorsunuz İran'da çok yoğun bir Türk var. İran Türklerinden de bu Filistin davası konusunda yorumlarını alacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Biz millet İran himayet edirik Filistin'den, مردم مظلوم Filistin ki 70 yani 70 yıldır azap görüpler İsrail'den, rejim İsrail'i. Elhamdülillah Rabbil Alemin ne silahları başarabildi. مردم مقاومت Filistin را zanuya sala. Ama bunu bilginək, dünya bilsin. Sərzeminهای Filistin tamam مردم مسلمان متحد vardılar ve
Müslüman insanlar, Müslüman insanlar.
بله، insanlar tamam inşallah rejim sahyonisti را نابود edecek.
Yani nabut derken yenileceklerini ifade ediyorsunuz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu günləri Cihan İslam hamısı görə bidar olarlar. Bu
Bidar olalar derken ayağa kalksınlar diyorsunuz.
Bəli, bidar olarlar bu səhyonisti beyndən apararlar. Çün bu cinayət həddən keçibdir. Vaxtı ki cinayət həddən keçə, tufan Əl-Əqsa به پا olar. Bu tufan əvvəlin tufandır. İsrail o həddə deyil ki, gələ bu millət Filistin'in qabağında dayanar. Hüdudən digər hüdud 3 milyon nəfər biz millət Filistin varımız. Möhkəm biz bunların dallarında dayanmışıq. İsrail zaman çəkməz, nabud olar, beyndən gedər. Əgər bu Amerika istəyir bu silahهای həstəyi verə bu İsrailə, bu cinayət özünə qayıdacaq. Zaman çəkməz, Netanyahu oradan qaçacaq. Gedəcək Amerikaya. Onlar kim Amerikada bər əleyh gəlibdilər, ərz buzur şuma himayət edibdilər bu mərdum Filistin'dən, bunlar qoymayacaqlar. Bu Netanyahu zaman çəkməz, beyndən gedər. Bəli ki beyndən gedə bilən salavat. Allah!
Evet, Yeşim Er Yılmaz, nabut vurgusunu çok sık duyuyoruz. Yok olma anlamına geliyor. İsrail'in yok olması veya bu Bu işgalin son bulması, son olmasına dair vurguları sıkça duyuyoruz. 70 yıllık bir işkence sürecinden ve baskı zulümden geçildiğinde vurguluyor İranlılar. Bunun son verilmesi için de bidar vurgusu yapıyor. Yani ayağa kalkmak vurgusu yapıyor. Müslümanların, İslam dünyasının ayağa kalkması gerektiğine dair vurgular var. Yine konuşmak isteyen bir İranlı var yanımızda.
Lütfen.
Onu da dinleyeceğiz. Sesimiz gelmeye devam ediyorsa eğer.
Türkçe biliyor mu? Türkçe biliyor mu?
Evet, evet, evet.
Salam aleyküm.
Türkçe alalım bir de. Rica ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Müslümanların cahan gərək bir-birindən müttəhid ola və bu rejim siyonistini vaqiən məhkum eləyə. Biz İranlılar həmişə, به ویژه مسلمانان جهان همیشه متحد و فلسطین انشالله دارنده.
Teşekkür ederiz.
ممنونم.
مرگ بر اسرائیل!
İşte Yeşim Er Yılmaz, Merkberk İsrail, Merkberk Amerika sloganlarını duyuyorsunuz İranlılardan. Merkberk İsrail yani İsrail'e ölüm, Merkberk Amerika yani Amerika'ya ölüm şeklinde bu tür sloganları Türkçe'ye çevirmek mümkün. Sabahın erken saatlerinden itibaren başta Tahran olmak üzere İran'ın bütün şehirlerinde Merkberk İsrail, Merkberk Amerika sloganları yankılandı. Yani İsrail'e ölüm, Amerika'ya ölüm sloganları başta Tahran olmak üzere İran'ın dört bir yanında yayıldı. Şu an yeni bir slogan daha duyuyoruz. Merkberk İngiliz, yani İngiltere'ye ölüm, İngiltere'ye karşı dağıtılan sloganların olduğunu söyleyelim. Başka sorunuz yoksa sözü tekrar İstanbul stüdyomuza bırakabiliriz.
Anladığımız kadarıyla kalabalık dakikalar geçtikçe artıyor. Sloganlar da yükselmeye başladı Gürkan Demir.
Anlayamadım.
Kalabalık anladığımız kadarıyla saatler geçtikçe artarak devam edecek gibi gözüküyor ve sloganlar da yükselmeye başladı çünkü.
Sabahın erken saatlerinden itibaren bu sloganlar atılıyordu. Şimdi de Cuma namazının ardından bir kez daha bu sloganların Tahran sokaklarında yankılandığına Ulusal Kanal izleyicileri de canlı yayında şahit oldular.
Peki, çok teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Biz İran'daki bu desteği yakından izlemeye devam edeceğiz. Son olarak şu notu da paylaşayım.
Lütfen.
Bugün İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahyan Beyrut'ta, Lübnan'da, Lübnan Hizbullah'ı Genel Sekreteri Nasrallah'la sabah saatlerinde bir görüşme yaptılar. Bu görüşmede Filistin direniş güçlerinin yani Aksa Tufanı'nın operasyonunu ele alıyorlar. Dün de İran başkenti Bağdat'taydı. Bağdat'ta da üst düzey görüşmeler yaptı. Irak Başbakanıyla, Dışişleri Bakanı'yla ve Ulusal Yüksek Güvenlik Konseyi Sekreteriyle görüşmeler yaptı Emir Abdullahian, İran Dışişleri Bakanı. Bu görüşmelerin temelinde İsrail'e karşı başlatılan Aksa Tufanı'nın yanı sıra İsrail'in de Filistinlere yönelik insan haklarına aykırı, uluslararası hukuka aykırı bir şekilde başlattığı saldırıyı ele aldılar. Bu saldırıların nasıl püskürtüleceği, dünya kamuoyunun buraya dikkatinin nasıl çekileceği,
Hı hı.
Gürkan Demir, Skype bağlantımızda sanırım bir sorun.
De Ulusal Kanal olarak yakından takip ediyoruz.
Buyurun.
O görüşmelerde önümüzdeki süreçte Aksa Tufanı operasyonunun geleceğini yakından ilgilendirdiğini söylemek mümkün.
Evet, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz. Kolaylıklar, iyi yayınlar.
Evet, gözümüz kulağımız İran'da, Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da, Gazze'de neler oluyor? Gazze'den gelen, Hamas'tan gelen bir çağrı vardı. Tüm Müslümanları Kudüs'e yürümeye. Cuma namazı sonrası bir protesto beklentisi vardı. Ayrıntılar geldikçe size bu görüntüleri de vereceğim. Bakın, Mescid-i Aksa'da şu anda bir cuma hutbesi okunuyor. Peki sonrasında ne olacak? Protesto çağrısı Hamas Cuma günü için yapmıştı. Karşılıklı saldırılar devam ediyor. Gazze'den aldığımız bilgiler doğrultusunda bakın Filistinli vatandaşlar diyor ki bizi evlerimizden işgalci İsrail, Siyonistler zorla çıkartıyor. Gazze'ye çağrısı vardı. Evlerinizi boşaltın dedi Siyonist İsrail ama bombalamaya devam etti. Bu insanlar nereye gidecek? Mısır Refah Kapısı son olarak bombalanmıştı. Şimdi yeniden açılıyor ama hem dünyaya sesleniyor İsrail, sakın yardım etmeyin. Bir yandan bombalıyor, bir yandan da Filistinlere evlerinizi boşaltın diyor. Ve Hamas bir açıklama yaptı. Savaşın 7. gününe girdik. Bu açıklama dün geldi. Cuma günü için protesto çağrısı yaptı. Binlerce Müslümanın Kudüs sokaklarında toplanması bekleniyor ki Tahran'daydık. Tahran'da da büyük gösteriler olacağını görüyoruz. Sabahın erken saatlerinde toplandılar ve bakın canlı olarak Kudüs'ten görüntüler geliyor. Bundan sonra ne olacak? Hep birlikte takip edeceğiz. Gelişmeler oldukça biz de Ulusal Kanal ve Ulusal Radyo ortak yayınımızda sizlere aktarmaya çalışacağız. ABD'den